Dinimizin adı nedir? Doğru. Müslümanların kutsal kitabı nedir?
Çok basit.
Bilemedi. Devam.
<laughs> Cami kitabı ne?
Geç.
Kabe nerede bulunur?
Ne ya Suudi Arabistan'da.
Bilemedi. Geç.
Suudi Arabistan'da değil mi?
Mekke. Allah'a dua ederken nasıl başlarız?
Bismillah.
Aferin, geç. Peygamberimizin annesinin adı nedir?
Amine.
Doğru. Müslümanlar birbirine nasıl selam verir?
Selamun aleyküm.
Geç. Müslüman biri selam aldığında ne der?
Aleykümselam.
Doğru. Namazda eğildiğimiz harekete ne denir? Doğru, geç. Namazda yere kapanmaya ne denir? Secde. Peygamberimiz nerede doğdu?
Mekke.
Doğru.